Gizli gizli ne hayal ettiğini biliyoruz. Yeni meydan okumamızın başlamasını. Bu sefer size bekleyen birçok sürpriz var. Kaçırmayın. Eğlenceli olacak. Herkese merhaba, başlıyoruz. Kahramanlarımızı tamamen unutmuşum. İşte geldiler. Tam zamanında. Pekala. Önce kim başlıyor? Ben hazırım. Benim seçimim bitti. Çok cesurca Miranda. Bu değerlendirilmeli. Bir kase sakız alıyorsun. Onları kendim de isterdim ama kurallar böyle, bu senin. Orada ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Vay be, güzel kokuyor. Sanırım bu sakız. Doğru, yanılmadım. Ne kadar tatlılar. Tıpkı sevdiğim gibi. Hoşuna gideceğini biliyordum. Tadını çıkar. Ben de Emma'ya gitmeliyim. Bir seçim yapmaya hazır mısın? Evet, sadece gözlerimi kapatıp düğmeye basacağım. Peki, iyi bir strateji. Bu sefer seni hayal kırıklığına uğratmadı. Sütle kahvaltını katlıyorsun. <gasps> Ne kadar soğuk. Sanki buzlu bir duşun altındaymışım gibi. Bu ne? Vay canına, sütlü kahvaltı süper. Buna bayıldım. Deneme zamanı. Hmm, bir bardak aldım. Çok iyi oldu. Çok sevindiğini görüyorum. Bu beni mutlu ediyor. Pekala, artık Miranda'ya gitme zamanı. Burada ne durumda? Her şey harika gidiyor. Gerçi çenelerim biraz yoruldu ama bu boş şey. Önemli olan benim sakızım, çok fazla sakızım olması. Ve ondan baloncuklar yakabilirim. Bence gayet iyiyim. Ne kadar büyük olduklarına baksanıza, harika. Ve tadını aldım. Artık beni durduramayacaksınız. Bir kutu çok güzel oldu. Harika görünüyor. Ya tüm baloncukları alıp ve yine bir büyük bir top yaparsam ne olur? Evet, böyle harika. Ah, güzel oldu. Nereye gidiyorsun Miranda? Mücadelemiz daha yeni başladı. Dur, hemen yerine dön. Anlamıyorum, burada neler oluyor? Miranda sadece uçtu. Onu geri getirmek için bir şeyler düşünmeliyiz. Bana yardım edebilir misin? Şimdi her şeyi yapacağım. Aa, neler oluyor? Toplarımı kim yiyor? Hayır, düşüyorum. Planın işe yarayacağını söylemiştim. Teşekkürler Emma. Sen bir dahisin. Miranda, yerine dön. Sanırım iyileşmesi için zamana ihtiyacı var. Galiba kuşları duyuyorum. Bu sefer kim başlayacak? Miranda, sen alabilir misin? Tamam, düğmeye basmaya hazırım. Aferin sana. Ödül olarak bu harika peyniri alıyorsun. Ne kadar muhteşem kokuyor. Ya bir dilim tatmaya hayır demezdim. Ay, çok acıtıyor. Bu ne? Yeter. Daha yakından bakacağım. Peki, mutlu musun? Çabuk dene.
Dürüst olmak gerekirse peynirden pek hoşlanmıyorum. Umarım bu güzel olur. Evet, güzelmiş. Teşekkürler. Hoşuma gitti. İyi olan her şey iyi biter. Ama Emma için her şey daha yeni başlıyor. Vay canına, düğmeye çoktan basmış. Cesurca. Emma, sadece senden rica ediyorum, endişelenme, sana özel bir şey geliyor. Bunlar fareler. İtiraf etmeliyim ki onlardan kendim çok korkuyorum. Hadi hemen kutuya gidin. Sizinle uzun süre yalnız kalmak istemiyorum. Hadi çocuklar. Birisi benim üzerimde sürünmesini hissediyorum. Yardım edin. Hemen durdurun şunu. Üzgünüm Emma, bunlar oyunun kuralları. Farelerden korkuyorum. Ya çıkın üzerimden. Hoşlanmıyorum sizden. Dayan. Zihinsel olarak seninleyim. Bu yeterli değil. Acele edin, çıkarın beni. Daha önce peyniri çok hafife almıştım. Görünüşe göre lezzetli olabilir. Sanırım Emma'nın çığlıklarını duyuyorum. Belki acıkmıştır. Bu da ne böyle? Artık düğmeye basmadım ki. Vay canına, peynir. Bu çok tam zamanında. Fareler onun dikkatini dağıttı. Affet beni Emma. İşte yeni turun başlangıcı. Miranda, buradaki en cesur sen olduğunu biliyorum. Başla. Aferin sana, seçimini yaptın. Sana hak ettiğini vermek için acele ediyorum. Umarım bu yeşil balcıktan hoşlanırsın. Çok iyi uzanıyor. Süper. Onu teslim etmem gerektiğini tamamen unutmuşum. Lütfen Miranda, al şunu. Rahatlamana yardımcı olacak. Ya bununla oynamak çok güzel bir şey. Ey, bu da ne böyle? Bir çeşit yeşil şey. Sadece iğrenç. Bir saniye. Oldukça güzel kokuyor. Anladım. Bu bir oyuncak. Onunla oynamayı seviyorum. Bu çok rahatlatıcı. Çok hoş bir şekilde uzanıyor. Harika. Sanırım ya ne kadar uzun süre sürdü bu. Sanırım kalanları kavanozuna kendim çıkaracağım. Teşekkürler. Ya benim kafam. Başka bir olmasını unuttum. Ya Miranda'nın seçtiği düğmenin arkasında saklanıyordu. Bunlar da harika görünüyor. Eminim Miranda'ya kalıcı bir izlenim bırakacaklar. Bu ne böyle? Ya bunlar son değil mi? Vay be, toplar. Çok güzeller. Kaç renk var, süper. Yani onunla crunch yapabilirim. Daha fazla balona ihtiyacım var. Düşündüğüm gibi Miranda çok heyecanlı. Aynen. Bu kadar çok şey almayı beklemiyordum. Şimdi kesinlikle yapacak bir şeylerim var. Ben Emma'ya gideceğim. Nasılsın? Seçime karar veremiyorum. Her şeyden hoşlanmıyorum. Ama yine de yaptın bu seçimi. Dünyadaki en iyi sabun köpükleri seni bekliyor.
Onları sana şimdi vereceğim. Sabun köpüğü harika, çok güzel. Daha fazla köpük istiyorum. Elimden geleni yapıyorum Emma. Teşekkürler, bunu gerçekten çok sevdim. İtiraf etmeliyim ki kendimce heyecanlıyım. Vay canına, ne büyük bir balon. Vay canına. Sanırım kendimi onun içinde buldum. Vay be. Bu hisler kelimelerle itiraf edilemez. İnanılmaz Emma. Oraya nasıl girdin? Hey, nereye gidiyorsun? Dur. Kutuya geri dön. Miranda ne yapacağım? Emma gidiyor. Ne oldu? Çocuklar yüksekten bakarsanız çok küçüksünüz. Endişelenme, onu şimdi geri getireceğim. Bizi terk edemez. Vay canına, tam isabet. Aferin. Yardım edin, düşüyorum. Ay, çok acıyor. Umarım iyidir. Sanırım evet. Biz harika bir takımız. Ve yine bir seçim yapmamız gerekiyor. Bol şans Miranda, hazır mısın? Evet, umarım yine şanslı olurum. Bunu sana garanti ediyorum. Yine düğmeyle hata yapmadın. Keşke burada kaç tane oyuncak olduğunu görebilseydin. Eminim onları seveceksin. Al şunu. Hepsi senin. Ya yumuşak bir şey. Vay canına, oyuncaklar hepsi çok güzeller. Onları sıkmak ve kucaklamak istiyorum. Oyuncak benim en sevdiğimsin. Pekala, Miranda memnun oldu. Pekala, siz de bana gelin. Çok tatlı görünüyor. Gerçekten çok iyi. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Kesin bir ateş yapmaya hazırım. Umarım sezgilerim beni hayal kırıklığına uğratmaz. Yakında öğreneceğiz. Gerçekten bir şey alıyorsun. Bir makine alıyorsun. Vay canına, joystick. Acaba onunla ne yapacağım? Hareket ettirmeye çalışacağım. Bir şey olur. Oyun başladı. Dikkatli ol. Her şeyi anladım. Oyuncakları kutudan çıkarmam gerekiyor. O zaman iyice çalışmam gerekiyor. Miranda, sıra bende. Üzgünüm. Bu da ne böyle? Neler oluyor? Vay canına, çok iyisin Emma. Ve bu sadece başlangıç. Yakında tüm oyuncaklar benim olacak. Al şunu Emma. Sakın bana dokunma. Ben bu şeyden korkuyorum. İşte ne yakalama Emma. Ben sana hayranım. Devam et. Durmayacağım zaten. Yeni başlamıştım zaten. Benim en sevdiğim ayımdı. Yani zafer benim. Tüm oyuncakları çıkardım. Ya oyun devam ederse? Yeter Emma, artık oyuncak kalmadı. Hayır, sanırım ben de yakalandım. Bırak beni Emma, yeter.
Oyun bitti. Miranda seni kurtaracağım. Dayan. Vay canına, sanırım hepsi bitti. Of ya, kumandam kırıldı. Lanet olsun. Çok fazla oynadın Emma. Ne var ya? Bu iş bitti. Acaba düğmeye ilk kim basmaya karar verecek? Belki sen Mary? Evet, mavi olsun. Mükemmel seçim. Mavi düğmenin arkasında popit saklanıyor. Bende bir sürü var. Çok rahatlatıcı. Ödülüm nerede? Oh my god. Ay, işte burada Mary. Ay iyi olmadı. Şimdi düzelteceğim. Yakala Mary. Vay canına, bunlar popit ve bir sürü. Hepsi sadece senin için. Tadını çıkar. Harika, bu harika bir his. Her dokunuşla gittikçe daha sakin oluyorum. Neredeyse unutuyordum Mary. Sana başka hediyelerim de var. İğne ve iplikler. Garip, neden onlara ihtiyacım olsun ki? Sen çok yeteneklisin Mary. Popitleri birbirine dik. Kötü bir fikir değil. Bakalım bundan ne çıkacak. Önce birini diğerine dikelim. Harika. Şimdi birkaç tane daha ekleyeceğim. Vay canına, taç yaptım. Ama hala bir sürü popit var. Bu da şapkaya şık bir kıyafet dikebileceğim anlamına geliyor. İşte bu. Çok güzelim. Popit kıyafeti çok yakıştı Mary. Ama ben hangi düğmeye bassam? Kırmızı olsun. Mükemmel seçim Emma. Senin için bir sürü topum var. Gerçi içlerinde hava değil su var ama böylesi yüz kat daha eğlenceli. Ay çok ıslak, o neydi? Eğlence devam etmeli. Hayır yapma, ıslanacağım. Tüm mesele bu zaten. Orada neler oluyor öyle? Ah korkunç. Üzerinde kuru bir yer kalmadı. Belki onunla bir şekilde yardım edebilirim. Al bakalım Emma. Popit neyime Mary? Şimdi bu havlu ve sıcak bornoz hayal ediyorum. Bir kelebeğe ne dersin? Mary ciddi misin? Beni anlamak için ıslanmalısın işte böyle. Kırmızı düğme işe yarar. Hadi palyaço şaşırt beni. Kesinlikle sürpriz olacak. Çiğ et doğrudan kutuna gidiyor. Afiyet olsun. Ay ne kadar kötü, bu ne? Yakından iyice bak ve kendin anlayacaksın. Bu arada eğilsen iyi olur çünkü et yağmuru devam ediyor. Bu ne böyle? Ay, çiğ et. Bir dilim tam kafamın üzerinde yatıyor.
Oh my god.
Tamam deneyeceğim. Belki biraz pişmiş.
Hayır, gerçekten çiğmiş, pişmemiş. Ya pişirmeye çalış onu Emma. Ben de gidip Mary'nin durumunu kontrol edeceğim. Hmm. Şüpheliyim ama sarıya basacağım. Ve bu harika bir seçim. Lezzetli K F C eti alıyorsun. Bu tavuğa baksana. Çıtır çıtır. Bu arada tadına biraz sos ekleyeceğim. Ketçap tam gereken olurdu ama yok. Tabasco'ya karşı çıkmazsın umarım. Afiyet olsun. Ay, tam kafamın üzerine. Evet, ben çok iyiyim. Ya dikkatli olabilir misin? Vay be, bu sulu tavuk. Aynen. Hadi Mary. Ay, umarım bu sonuncusuydu. Şimdi ise koyulalım. Hmm, nefis, tavuğa bayılırım. Ah, bir şeyler ters gidiyor. Ne kadar acı, <laughs> yanıyorum. Mary'nin kutusunda ateş var ve bunu kendi lehime nasıl kullanacağımı biliyorum. Hey palyaço, belki sopayı atar mısın bana? Ya sopa yok ama belki çatal işe yarar. Harika. Ne diyorsun Emma? Süper, şimdi eti çatalın üzerine koyacağım ve yanana atacağım. Emma, keşke bana yardım etseydin. Tamam tamam, sonra yaparım ama şimdi bunu yemek istiyorum. Hmm, ne kadar güzel. Denemek için sabırsızlanıyordum. Harika. Ah, sanırım bu kadar. Pekala, sıradaki kim olacak? Tamam, maviye basacağım. Aferin kızım. Hayır. Ananası yakala. Yakaladım. Harika, şimdi bir tane daha ve birkaç tane daha. Hayır, dikkatli olun. On elim yok ki. Ay, daha fazla var mı? Çok fazla aslında, bu sonuncusuydu. İşte bu harika. Şimdi onları sessizce, sakince yiyebilirim. Ama onları nasıl keseceğim? Bunlar senin sorunların.
Hmm.
Ya hangisini seçsem acaba? Sarı olsun. Süper. Sarı düğmenin altında ceviz gizleniyormuş. Ve burada onlardan bir sürü var. Yakala Mary. Ay, bir şeyler kafama çarpıyor. Yardım edin. Beğendiğine sevindim. Sevmedim. Bu arada bu ne? Deneyelim. Ay, dişlerim. Oh my God. Hayır hayır, nasıl oldu böyle? Bu fındıklar yüzünden tüm dişlerim döküldü.
No.
Ben buna şanssızlık derim. Onu derhal yerine geri götürmeliyim. Hadi dişlerim tamir olun. Pekala, şimdi bunları halledebilirim. Onları kırmak için ağır bir şeye ihtiyacım var. Balyoz işe yarar. Garip. Belki de gerçek değildir. Kontrol edelim. Ay, ne kadar da gerçekmiş. Çok acıtıyor. <laughs> Zavallı bacağım. Ay, çok kötü oldu. Tamam, şimdi çok öfkeliyim. Dayanın fındıklar, şu anda üzerinizde ıslak bir yer kalmayacak. Size göstereceğim. Tamam, gördünüz mü? Olamaz.
What?
Hepsi burada hala. Pekala, bugün açıkça benim günüm değil. Hmm. Bu ananaslarla ne yapacağım acaba? Vay be, elimde lezzetli bir dilim var. Çabuk onu yiyeceğim. Ne kadar lezzetli ananas, çok sulu, tazecik. Şimdi onu nasıl alacağımı biliyorum.
Yummy.
Emma ananasının tadını çıkarırken ben aç kalmam gerekiyor. Hepsi bu sert kabukları yüzünden.
What?
Ne? Çatladı mı? Ama nasıl? Bunun bir önemi yok. Çabuk buraya gel ceviz. Yine işe yaramadı.
Oh.
Düğmeye bas Mary. Mükemmel seçim. Şimdi eğleneceğiz. Biraz ıslanma sırası sende. Su mu? Bu lezzetli bir şey atabilir miydiniz? İstersen Tabasco'yu geri atabilirim. Hey Emma, nasıl? Sarı düğmeyi seçiyorum. Hadi ama ne var? Harika. Balon partisi seni bekliyor Emma. Onları özellikle senin için şişirteceğim. Ve gerçi hayır, sen kendin yap. İnanmıyorum, bunlar balon. Aynen. Ve burada bir sürü var. Ne kadar güzel. <laughs> Biliyorum, harika bir fikrim var. Şimdi kutumu süsleyeceğim. Bingo. Neşeli olmak için bir tane balonu buraya ekleyeceğim. Çok güzeller ve çok büyükler.
Awesome! Cool!
Çok iyi iş çıkarıyorsun Emma. Aman tanrım, Mary'i tamamen unutmuşum. Çok fazla su var, yardım edin. Ben balık değilim, yüzmeyi bilmiyorum. Panik yapma Mary, buradayım. Pekala, çıkış yolu yok. Belki düğmeye basarsan daha iyi bir şey olur. Harika bir karar. İşte sana maske, şnorkel ve yüzgüçler. Hadi yakala Mary. Bu ne böyle? Yüzme şapkasını da al. Gerçi içine biraz su gelmiş ama neyse. Evet, hissettim.
Cool!
Tamam, balonları şişirdim. Yani şimdi gizli planımı uygulayabilirim. Yaşasın özgürlük. Hey Emma. Güle güle palyaço. Ne? Bekle bir dakika. Emma geri gel. Bizimle kesinlikle sıkılmayacaksın ve papaya sık sık uğra.